Kıymetli takipçilerimiz, Bir Soru Bir Cevap programına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz şöyle olacak. Abdest alan bir kimseye selam verilebilir mi? Cevap olarak da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem selamlaşmanın Müslümanlar arasında sevginin yayılmasına sebep olacağını bildirmiştir. Ancak selam verildiği takdirde selama karşılık veremeyecek durumda olan kimselere selam vermek doğru değildir. Mesela ezan okunurken, Kur'an-ı Kerim okunurken ve hutbe okuyana yahut da hutbe dinleyenlere selam vermek mekruh kabul edilmiştir. Abdestte ibadete hazırlık ve bir yönüyle de ibadet sayıldığından abdestle meşgul olan kimseye selam vermemek daha uygundur.